Hesap.com.tr üzerinden benim referansımla alışveriş yaparak hem bana çok büyük destek olabilirsiniz hem de hızlı ve güvenilir bir şekilde epinler elde edebilirsiniz. Referans linkim yorumlarda ve açıklamada sabit. En azından kayıt olmanız bile benim için çok önemli.
Niamini, mimi ni kijana maskini,
Bu benimle geliyor. Hepiniz Gel Beni Taşı serisinin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 13 yaşındaki genç yetenekle birlikte İstanbul sunucusunda rekabetçi oynayacağız arkadaşlar. Abi Gel Beni Taşı serisi nedir diyorsanız, yaşı küçük ama rankı yüksek olan kardeşlerimizle birlikte İstanbul sunucusunda rekabetçi oynuyoruz ve onları e-spora teşvik için böyle bir video yapıyoruz. Belki bir oyuncu, bir koç birisi görür onu ve elinden tutmak ister diye. Sizler de bu tarz serilere katılmak istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi ve bu serinin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Abi ben de şu yaştayım, Immo 5'im, ben de gireyim abi, Radiant 8.5'um, ben de girebilir miyim falan yazabilirsiniz. Bugünkü kardeşimiz Miço. Miço 13 yaşında, daha yeni 14 yaşına girdi. Gördüğünüz gibi tatlı bir kariyeri var. Immortal 2'den düşmüş kardeşim, talihsizlik. Oyuna bölüm 2 kısım 3'te başlamış. Ondan sonra kardeşim bu oyunun müptelası olmuş gibi. Bakalım full altında takılmış, altında takılmış. Bölüm 5'te bir elması tıkılatmış. Elmas olmuş. Elmas'ta devam. Elmas'ta plat'ta devam. Elmas daha oynamamış kardeşim. Bölüm 7'de bırakmış oyunu. Bölüm 8'de 2'de başlamış. Bölüm 8'in ikisinde devam etmiş elmas olarak ve yüceliğe tıklamış. Kardeşim yücelik artık Immo'ya hitlemiş. Bölüm 9 kısım 2'de. Bölüm 9 kısım 3'te oynamamış. Artık V25'te de oyunu oynamaya devam etmiş ve V25'in sonlarında Immortal'da takılmaya devam ediyor. Bu çocukta bir ışık görüyorum. Gerçekten güzel oynuyor. Benle birlikte beşli maçlara geliyor. Beşli maçlara sizler de gelmek istiyorsanız Kick'ten beni takip edin. Bildirimleri açın. Hepiniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Rank fark etmeksizin. Miço nasılsın? Ne yapıyorsun? Kendini bir tanıt. Adın ne? Yaşın kaç? Sanın ne? Nerelisin? Kütük ne?
Adım Miraç abi. 14 yaşındayım. Konyalıyım.
Vay.
Samsun'da yaşıyorum.
Etli ekmek Miraç.
<laughs> Normalde beta'da başlamıştım.
Valorant'a ne zaman başladın?
Ben dayımla ortak hesap kullanıyordum. Yani küçüktüm o zamanlar, bilgisayarım yoktu. Dayım hesabı çaldırdı. O zamanlar ilk beta'daydı o ilk çıktığında.
Kaç yaşındaydı yani? 8 yaşında falan mıydı?
Evet, 9'um var. Sonrasında bu hesabı açtım işte. Bu hesap ama o kadar eski değil. Ya beta'dan beri oynuyorum diye.
Bak sitlediğin rank. Ben tracker'dan bakmadım ama söyle bakayım.
B2 150 kapı.
Ne oynuyorsun? Ne main'sin? Entry, Sentinel, Smoke.
Ya ben her şeyi oynuyorum.
Otofilm diyorsun. Edile geldi Metin 2. Olay sensin. Ascent'te neyde rahatsan, neyde iyi oynuyorsan onu al. Ben filledim. Şuradan bir Reyna tercihi geldi. Bakalım Miço nasıl oynayacak Reyna'yla.
Bu arada Captain gene hoş geldin kanka da.
Eyvallah hoş.
Sen tanıdın mı kral sen beni mesela?
Valla nickler kapalı.
Beni bir ara zorbalamışlardı kanka Ascent'te, hatırlıyor musun?
Görürsen belki.
Tamam, voice chat var mıydı?
Var var.
Page yok galiba ya.
Konuşmasan ananı s**meden ben.
He şu maçı satan Reyna.
<laughs> Ya satmadım abi.
<laughs> O mu?
<laughs>
Lan oğlum. Ama sesin hiç benzemiyor lan ona sanki.
Şu an dışarıdayım.
Abi yeni kankuş gelmiş, gördün mü?
Yeni kankuş şey mi? Uğurluk mu?
Hı hı, siyah olan.
Ha, gördüm gördüm, çok güzel. Tuba niye bombayı alıp AFK kaldı kanka peki?
B'den açıldı bir tane.
Tabii.
<laughs>
O ne kanka ya? O da bir daha açıldı oğlum ya.
Demek kişi.
Basar bir kişi. Ya vurun işte oğlum şerefsizler.
Ya bekleyecekler cidden ya.
Yapma oğlum, neden hareket ediyorsun?
Ya bak. <laughs>
Oğlum AFK kastı keşke ya.
Harbiden oğlum <laughs> yeneydim bari. Au.
Kazanırız biz abi ya.
Beyler ben girmeyeceğim bu arada.
Niye?
Neye girmeyeceksin?
Kanka ben de girmem daha. O hareketi yaptıysa falan. Bir de bloklamışım orospu çocuğu.
Ama oğlum adamın işi vardır, bir şey olmaz. Sakin ol amına.
Sikimde yok. İşi siktir et amına koyayım.
Ama bu da niye AFK ki yine?
Bu bence bilerek yapıyor abi ya.
Bu neyi trollüyor? Neyi trollüyor şu an?
Kanka Sova ne yapıyor ya?
Ben pik atayım.
Bu ne yapıyor harbi?
Yok kanka
Win trade olabilir mi?
Aa jet gitti.
Yok.
Geri geldi ya.
Gir çık yapıyor sürekli ya.
Ben de cross deneyeyim bari.
Ha dene takılalım. Bu maç sohbet muhabbetimiz olsun ya.
<laughs> Zaten ben bu oyunda çok rank kasamıyorum ya.
Boşver ama. Allah. Ha işte bunlar sayesinde nasıl kasılsın ki?
Bunlar yüzünden.
Çocuk hiçbir şey demedik. Baksana kanka yaptığı hareketlere.
O direkt win trade ya. Çocuğa direkt win trade teşhisi koymamın sebebi AFK kalıyor, sonra tekrar oyuna giriyor ve sürekli birileri açılıp bunu vuruyor. Yani biz başka bir sayda giriyoruz, hemen diğer taraftan biri açılıp bunu vuruyor. Yani bunlar şans olamaz. Ama bakın oyunun ilerleyen safhasında ne oluyor?
Geçen yengeyle tartıştık abi. Özkan abi çok iyi adam diyorum. O benim adamım sadece filan diyor.
<laughs> Çocuğun yanında sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum ama yani gerçekten.
Ama bak.
Bir de Edile yapmış nickini ya.
Allah. Oo.
Tahtada.
Herhalde.
Helal lan, nice.
Cypher bitirdi ya Cypher.
Eyvallah reis.
Oğlum harbi adam W'ya bastı lan ilk defa.
Ame'yim var ha.
Bu B arkası, B arkası.
Oğlum kill oluyor kanka.
Kazanırız biz.
Şey mi çekiyor? Önce trolledim sonra kazandırdım videosu mu ne bu?
<laughs>
Bir iki kill alacak aklınca, ondan sonra geri AFK'ya bırak.
He banlanmayayım ayağa. He. Kumar oynuyordum da para bitti yazmış.
Ya Team Defense kanka ananı bacını
Sova'yı izleyelim. Duygularına doğru izleyelim Sova'yı.
Backside abi.
Oo yalana bak.
<laughs>
E zaten 5 can amına koyayım. Nice shot da demeyeceğim sana.
Ya vallahi abi var ya.
Bak çözmeyecek. Evet bunu biliyorum. Çözme kanka kayıttayım.
Hı.
Garip yani.
Selamun aleyküm.
Gibi sanki.
<laughs> Konuşma lan.
Param bitiyordu, oyunu başlattım. Baktım para geldi, devam ettim.
Ha, kumar mı oynuyorsun yani kanka?
Ha.
Olabilir.
Oo eline sağlık abi.
Mid mi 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 mi.
Abi solda solda solda.
Solda mı? Helal.
<laughs> Sağdaymış.
Eline sağlık kral.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Sizin de.
Elime sağlık, çok iyiyim.
Elinize. <laughs> Adam ondan fazla round trollemesine rağmen maçı biz kazandık. Şimdi geçen maç zaten troll olduğu için Micho'dan klip koymadım ama bu maç klipler Micho ağırlıklı olacak, haberiniz olsun. Aldın mı? Kaptan Aga geldi karşıya. Osman Aga.
<laughs>
Osman'ım nereye gidersin? Micho sana bir iç oynadım.
Oynatacaksın gibi beni abi.
Rahat ol bende.
Aa vallahi senin yanında çok rahat konuşuyorum. Çok iyi hissettiriyor beni.
Valla.
Normalde ben mesela böyle ünlü birinin yanına gidince kasılırım. Ama senin yanında çok rahatım ya.
Ama değil mi? Sanki abi kardeşti o.
Aynen.
Kimle video çeksen diyelim. Hemen bire örnek ver bir de.
Combat 3.
Combat ile video çeksen.
Ben orada var ya bir kasılırım abi.
Micho peki değil mi?
Sen rahat bir adamsın.
Benden rahatı gevşektir öyle diyeyim yani Micho, haberin olsun.
<laughs> Sen neyden yanasın?
Peki FUT mu BBL mi Micho? Ben BBL'den yanayım.
O zaman BBL.
<laughs> Ben neyden yana olursam ama.
<laughs> Şeyden beri.
Ben Misa'dan yanayım kardeşim, Misa'cıyım.
Abi bir şerif alabilir miyim?
Sana bir hemen bir şerif. Bunun da müptelası oldun ha Micho valla.
<laughs>
Oğlum evet, Micho round'u hızlı başlıyor. Crosshair'ı headshot seviyesinde gayet keskin, güzel bir movement'ı da var. Güzel bir kill'ini aldı. İkinci De olmadı, anla ki. Dönebiliriz, dönebiliriz.
Gerek var mı? Sadece backside'e bir iş var.
Bir tane de şeyde de şöyle.
Rakibin hepsi burada ama.
Oo.
Clove C'de. Clove ne yapıyor C'de ama?
Allah.
Miço bu sefer diyor ki abi backside'a at stun'ı ben gireyim şuraya diyor ama taklaya geliyor Miço kardeşim, setup dizilmiş oraya.
Site var bir tane abi.
Buraya girmemizin imkanı yok ki.
Burada Sage beklenmeyeni yapıyor, arkasına wall koyup açılıyor.
Abi 110 110 110.
Lan kim öldü?
O?
Sage öldü diye bir de sıkmayı bırakıyorum. <laughs> Öldüğü yere bak şunun.
Çok vurdun abi. <laughs>
Bize girelim. Oo, dostum altında yürü. Info verin oğlum, info da yok ki, hiçbir şey yok.
Oo.
Atma ya, boş ver. Bu TP neydi kankam peki? Sağ. Aa, beni vuruyorlar, kafayı yersin.
Ultisi var onun.
Aa, aa. Aa.
Helal olsun size. <laughs>
Ya gerçekten.
Vay amına koyayım. <laughs>
Chamber çok yıkıksın lan. Bayağı yıkıksın amına koyayım.
Oğlum ben yıkık değilim. Malsınız amına koyayım. Yani eğledik.
Bayağı yıkıksın kanka. Bayağı yıkık.
Oğlum ben niye yıkığım? Bana anlatsana bir. Bak çok merak ettim. Ben neden yıkığım?
Salak bir çarsın yani. İyi de oynamıyorsun, sürekli bir şey deyip geçiyorsun amına koyayım.
Niye? Ben iyi oynuyorum diye bir şey demedim.
Ne eşek gibi kahkaha atıyorsun.
<laughs> Güldüm sadece. Atmayayım mı? Yasak mı amına koyayım?
Yasak amına koyayım.
Abi gel C'ye girek ya.
Niye? Kötü oynadığın için mi?
Yok kanka, senden iyi oynuyorum bence şu an bu halimle.
Ay bu silahın da amına.
Abi bu maç yani.
Bir şöyle dedi ki aç abi benim yola gidiyorum dedi. <laughs> Gidemedi.
Abi smoke içi, smoke içi, smoke içi. Smoke. Bir tane de B geldi herhalde.
Heaven'daki operatör var.
130 da ona vurmuşum amına. Miço burada Breach ultisi yemesine rağmen dönüyor, Breach'i vuruyor. Ağaca giriyor. Jet'e güzel bir move atıp onu da vuruyor. Sonra çıkıyor arka push'u vuruyor. Miço daha ne yapsın oğlum, slow'lar içinde bu çocuk. Şu özgüvenli bir şekilde side'a giriyor. Azdan az çoktan çok gider abi diyor. Giriyor side'a. Sağ solu çekliyor Water'a, şöyle bir zıplıyor zıplıyor infosunu alıyor. CT'ye yürüyor. Sonra vazgeçiyor, tekrar Water'a geliyor. Water Smoke'da bekliyor. Smoke bitince el ayağına girmiyor kardeşimin. Güzel burstluyor burstluyor vuruyor. Biraz zor da olsa. CT'ye dönüyor. Oğlum ama abin orada manyak, onu bırakır mı? Onu ben indirince dönüyor tekrar Water'a ama flash yiyor. Burada da iyi damage veriyor ama ölüyor canı 20 olduğu için. Nice lan oğlum, el aldık lan.
Allah geliyor.
Vay be.
Döndü döndü abi, döndü bu oyun.
Buradan dön. Burada Jet'in infosunu alıyor, ona cross koyup çıkıyor. Akıllı bir dash atıyor Miço. Yapıyor ya o sporu kardeşim. Ama operatör ona geçit vermiyor.
Operatör.
Pierce.
Aa iyi işte busun be abi.
Helal. Rahat olun. Abinin eli ısındı, tamam.
Bravo kaptan.
Hadi beyler buradan dönsün artık bu maçı.
Aldık böyle.
<laughs> İnşallah abi.
Miço diyor ki abi benim yolu aç, ben açılacağım, pushlayacağım, vuracağım diyor. A'ya agresif alacağım diyor. Koşuyor. Flash'ı yemesine rağmen Jet'i vuruyor. Abisinden destek biraz geç geliyor ama Miço burada bayılıyor.
Oğlum bitti. Oy.
Bitireceğim. Nice, o da orada.
80'le ona vurdum. Evet.
Evet.
Miço ikinci tura güzel bir spotta başlıyor. Flash'ı dodge'luyor. Mantıklı bir yerde başlıyor. Güzel bir tekini atıp dash'ini atıyor. Kaçıyor. Ama tekrar tıklamak istediğinde kafasına vuruyorlar. Hayat böyledir Miço. Fazlasında gözün olmayacak.
7 tane önünde.
Hahaha. Anam yani kardeşim. Yorunun vurması lazım. Oğlum bu ne lan?
Oo.
Oha aman.
Ay.
Oy.
Oy.
Miço gene flash'ı dodge'layıp entry alıyor. Site'da yalnız başına kalıyor ama yapabileceği bir şey yok. Adamlar C'ye koşuyor. Miço da hızlı rotasyon veriyor. Ev rotasyonun ekmeğini yiyor. Abisi stun mutan atıyor, patlatıyor falan. Miço'yu burada killleri aldırıyor. Ben daha ne yapayım hocam. Helal lan. Nice lan.
Hadi aldık abi, döndü.
Aldık aldık. Stun'ı gördün mü ama? Orada bir sars oldu.
Fena ıslandı.
Miço entry almalara doyamıyordu. Bu sefer de B'den alıyor entry'sini.
Sıcak ya.
Ha ben öyle bir sen.
Ben çıkamadım.
Nice.
Abi biraz bekle.
Bayıldı. C tarafına geldiğinde wall'un üstünde adam olabileceğini düşünüyor. Hemen sağdaki adamı vuruyor ama burada talihsiz bir şekilde o da ölüyor.
Aa, havada vurdu beni.
Burada güzel bir timing oluyor. Smoke bitiyor. Adam kör oluyor. Miço da adamı indiriyor güzel bir şekilde. Sonra Miço dayanamıyor. Abi benim yolu aç diyor. Onun da üstüne deşliyor ama o adamı da yiyorlar.
Oo.
Ah be.
Vuramadım be abi.
Entry be Miço. Bakıyorum Miço 6 entry.
<laughs>
Immortal Elo'ya iyi oynadım Miço. Evet, videonun sonunda söylemek istediğim bir şey var mı Miço?
Tamamdır.
Seni dinliyoruz.
Abi beni videonu aldığın için teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Benimle ilgilendiğin için.
Estağfurullah.
Seni seviyorum. Başarılarını diliyorum.
İnsanlık adına söylemek istediğim bir şey var mı burada? Dünyaya seslen. Düşün ki dünyadaki herkes seni dinliyor şu an.
Abi çok su için.
<laughs>